Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine bir kukla ile karşınızdayım. Bugün kukla yapacağız. Kuklayı nasıl yapacağız? Çok basit, evdeki malzemelerle. Hemen anlatmak istiyorum. Neye ihtiyacımız var? Tuvalet kağıdı rulosuna ihtiyacımız var. Eğer yoksa havlu kağıt rulosu da olur. Ortadan ikiye keserek kullanabilirsiniz. Daha sonra bakın şöyle üç tane pipete ihtiyacımız var. Selebanta ihtiyacımız var. Makas, ya bir, birkaç tane boyalı, nasıl boyamak isterseniz. Daha sonra şöyle bir el işi kağıdına ihtiyacımız var. Bu el işi kağıdımızın boyu on dört santimetre, eni de sekiz buçuk dokuz santimetre. Yani tuvalet yani ruloumuzun böyle saracak şekilde bir boyutta bir kağıda ihtiyacımız var, renkli. Daha sonra da şöyle bir figür, yüz figürüne ihtiyacımız var. Nasıl yapmak isterseniz o şekilde yapıp hazırlayın bence. Daha sonra ölçmek için cetvel ile ihtiyacımız var. Bu kadar arkadaşlar. Hemen yapılışına geçelim. Şurayı bir temizleyelim. Öncelikle hemen bir pipetlerden başlayalım. Pipetler bakın şöyle katlanabilecek şekilde olsun. Katlanabileceklerin yan yana getiriyoruz şöyle. Daha sonra yan yana boyu boyuna bakın böyle eşit bir şekilde ölçtükten sonra hemen şurada bir santim kalacak şekilde altından bir selebant yardımıyla yapıştırıyoruz. Bakın şöyle yapıştıralım. Şöyle. Yapıştırmamın sebebi her yerinin oynamaması gerek. Bize sadece kolları oynasa yeter. Evet, buraya da bir yapışkan attık. Hemen şuraya da bir yapışkan yapıştırıyorum ve pipetlerimi hazırlamış oluyorum. Evet, daha sonra ne yapıyoruz? Bu pipetleri şöyle bırakıyoruz. Daha sonra rulomuzu elimize alıyoruz. Rulomuzun da hemen ölçüyoruz. Şuradan iki böyle eşit bir şekilde çizik atabilirsiniz. Şuralardan bir çizik atıp şöyle şöyle eşit bir şekilde olsun ve hemen şöyle hafif şöyle bir hafif katlayıp şuradan bir kesiyoruz. Bakın şöyle bir çizik atıyoruz makasımızla. Aynı şekilde karşısından da o çizdiğimiz noktadan hemen oraya da bir kesik atıyoruz. Daha sonra bunları şöyle makasımızla yuvarlak olacak şekilde bir keserek büyütüyoruz yuvarlaklarımızı. Evet arkadaşlar, bakın keserek yuvarlaklarımızı büyüttük. Buradan kollarımız geçecek.
Daha sonra ne yapıyoruz? Bu elbiselerimizi yapıştırabiliriz. Bakın bu şekilde. Başta göstermiştim ya. Ben şu şekilde de yaptım. Onu da göstereyim hemen size. Başta sadece oynatacağım, göstereceğim yerin elbisesini yapıştırdım ben. Arkayı yapıştırmadım. Ama siz arkayı da yapıştırmak isterseniz yapıştırabilirsiniz. Bakın şu şekilde arkayı da yapıştırdım. Tamamen her yeri elbise oldu. Yani o size kalmış bir şey. Nasıl yapmak isterseniz o şekilde yapıyorsunuz. Bakın bu şekilde deliklerimizi de açtık. Daha sonra ne yapıyoruz? Pipetimizi içinden şöyle önce kolla, katlama yerlerinden şöyle bir oynatalım rahatlıkla. Daha sonra da bunları bu şekilde kat, şöyle katlayıp şu şekilde içinden çıkarıyoruz. Şöyle. Bakın bu şekilde. Bakın bu şekilde hazır arkadaşlar. Şuraya da insan e, figürümüzü ya da hayvan figürün kafasını buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın ben burada yaptığım elbisenin içine hemen bunu takalım. Şöyle ikisini aynı anda takalım. Evet, biraz daha. Heh. Evet, taktık. Daha sonra hemen buraya hayvan figürümün kafasını hemen arkasına şöyle bir rulolu bir yapışkan yapıştırıyorum. Şöyle iki tane hemen yapıştıralım. Bakın bunu buraya yapıştıralım. Evet, bakın böyle. Daha sonra da hemen şurada kol kesmiştim. Pardon, kolların ellerini kesmiştim. Ellerine de küçük küçük yapışkanlar taktım. Onları da buraya yapıştıralım. Evet, bir tane de şuraya yapıştıralım. Evet, bakın. Bakın bu şekilde kuklam hazır. Bu şekilde oynatabilirsiniz. Bakın istediğiniz hikayeyi bu şekilde canlandırabilirsiniz çocuklarınızla ya da gece gündüz kavramı oynayabilirsiniz. İçine sokarsanız, aa gece oldu, çıkardım gündüz oldu ya da farklı bir şekilde çocuğunuzla bu şekilde iletişim kurarak da oynayabilirsiniz. Artık size kalmış bir şeyi nasıl oynatmak isterseniz. Beni dilerim beğenmişsinizdir. Diğer videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.